Ve karşınızda yeşil cupcake. Hey! Oo, o kadar da kötü gözükmüyor Lana, sağ ol. Hmm, bir cupcake gibi duruyor, bir cupcake gibi hissettiriyor. İyi madem yiyorum ben. Ah, ağzım yanıyor. Oh, imdat! Ee, Vicky'ciğim, çünkü şekerleme yerine wasabi kullandık. Gördün mü? İntikamımı aldım senden. Vicky, orada mısın? Gözlerini açabilirsin canım. Hey, brokoli. Bu o kadar da kötü değil ki. Yani brokoli seven biri için değildir. Tamam, brokoli yenir de hiç brokoli yemek için heyecanlanmış mıydın daha önce? Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Hadi Vicky, sebzelerini yemen lazım. Hey, sen benim annem değilsin, tamam mı? Ama tamam, bir ısırık beni öldürmez. Dostum ya, üstümü bir hiçlik dalgası kapladı. Şahaneydi. Lana Vicky için yeşil bir şeyler arıyor. Ve bu yeşil yosun başlangıç için ideal bir yemek. Evet. Oo, tamam Vicky, günün ilk yeşil yemeği hazır. Bak bakalım neymiş. Leziz bir yosun tabağı. Kokusu yüzünden bir hafta iştahım kaçacak. Hey, yeşili sen seçtin, ne yapayım? Of iyi, yiyeyim de bitsin bari. Of ya, düşündüğümden de yapışkanmış. Vicky, bayağı bir yosun var. Bunu yapmaya hazır mısın? Ee, hiç de tadı güzelmiş gibi durmuyor. Hey, spagettiymiş gibi düşün madem. Yeşil, iğrenç, yapışkan spagetti. Helal be Vicky. Sıradaki kim? Şimdi de Vicky. Lana'nın yiyeceği şeyi söyleyecek. Kevin'da bayağı Oreo var. Hey! Benden kalanları aldın zaten. Ama kremalı kısmı en güzeli. Bir dakika. Kevin, şuna bir bak. Vay canına, kreması gittikçe büyüyor. Hepsi senin. Ha? Ama bu marshmallow. Sıra sende Kev. Kevin! Sara yazıyor. Pekala. İşte. Oldu mu? Ee, cidden mi Kevin? Ne? Yine mi benim sıram?
Sıra sende Bella. Ne? Pekala. Hala kazanabilirim. Hemen bir şey yapıp döneceğim. Bana hiç aldırmadığı halde nasıl bir de kazanıyor? En azından çikolatalı keklerim var. Tatlı bana asla ihanet etmez. Bir dakika. Belki yine de kazanabilirim. Diş macunu aynı krema gibi görünüyor değil mi? Tadının öyle olmaması ne yazık. Süslemesiz olmaz. Kevin bunlara nasıl karşı koyabilir? Kusura bakma Kevin, kontrolü kaybettim. Bunu barışma ikramı olarak kabul et. Müthiş görünüyor. Aa, niye bu bana dişçiyi hatırlattı? Oh, sanırım midem bulanıyor. Sonra dişini fırçalamayı unutma. Mutfak alışveriş angaryası bitti. Şimdi şunları kaldırayım. Aa, en sevdiğim şey. Lili'yi uzak tutmalıyım. Ama önce tuzlu bir şeyler yiyeyim. Of, kahvaltıyı atlamamam gerektiğini biliyordum. Oh, bir şey yemeliyim. Yok artık. Dondurmamız mı varmış? Öf, Sofia ve pasif agresif notları. Ha, bunlar daha önce de beni hiç durduramadı. Muhteşem tatlı. İşte geldim. Aman tanrım, müthiş. Bayağı boşalttın yalnız Lili. Ama bu kadar güzel bir dondurmada durmak zor. Ay, hepsini bitirmişim. Ay, bunu nasıl saklayacağım şimdi? Patates püresi tozu mu o? Hmm, bu kesinlikle işe yarayacak. Umarım Sofia farkına varmaz. Bu kutuya biraz ağırlık verir. Özellikle de su katınca. Tam gereken kremamsı kıvamı alıyor. Dondurmaya biraz daha fazla benzemesi gerek ama değil mi? Gıda boyası da bu işi halleder. Elektrikli bir karıştırıcıyla daha kolay olur. Ve böylece işi tamamladım. Ve bir şey daha. Mükemmel. Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Ben en iyisi gideyim. Evet, dondurma vakti. Lily de kurallara uymuş, iyi. Bunun tatlı olması gerekmiyor muydu ya? Bunun tadı hiç de yaban mersinine benzemiyor ama. Lily! Of! Sıra sende Sofia. Sana fiske atmam gerekiyor. Yo, bundan nefret ediyorum. Ay! Hepsi sonuçta iyi niyetli değil mi? Ah, sana kek mi yapmalıyım? Aa, pekala. Bu oyundan nefret ediyorum. Bir dilim kek geliyor. Şu mukavvalara bak. Sence Sofia bunun tadını sever mi? Bu lezzetli şaka için mukavvayı üçgen şeklinde kes. Sonra sade kekin üstüne yerleştir. Birkaç katman harika olur. Ve mukavva görünmesin diye sahte krema dolgusu yapalım. Dağıtmak için pamuklu çubuk kullan. Mükemmel. Şimdi üstünü de tamamen kapla. Sonra bir damla gıda boyası ekle. Biz elektrik mavisi kullandık. Rengarenk süs şekerlerini unutma. Ve üstüne bir de vişne koy. Bayağı yenilebilir gibi görünüyor. Güzel oldu şefim. Vay canına, hepsi benim için mi? Oo, harika. Hadi tadına bak. Aa, bu da ne ya? Şefin özel mukavvası tabii. Bir şey değil. Vay canına. Cheesecake'ten daha güzel bir şey olabilir mi? Büyük dilim senin. Özel çatallarım da var. Önce hamuru top haline getirdim. Sonra merdaneyle açtım.
Pürüzsüz olunca üzerine bir çatal koydum, kestim. Ve sertleşince ters çevirdim. Daha da gerçekçi görünmesi için kusursuz bir altın tonu elde etmem gerekiyordu. Gıda boyasının bu kadar gerçekçi görüneceği kimin aklına gelirdi ki? Hemencecik boyandı. Aynı gibi görünüyorlar değil mi? Bana çatalı verecek misin artık? Hey, dünyadan Emma'ya. Al bakalım. Sonunda ilk lokmamı alacağım. Hmm. Şey, Naomi, efendim. Şu an çatalımı çiğniyorum. <laughs> Gördün mü bak, yenebiliyor. Hem de çok lezzetli. Aa, harika. Umarım bunu yeterince karıştırmışımdır. Şunu ekleyeyim. Süre dolmak üzere. İlk pişirdiklerim hazır. Harika oldular. Bol çikolatalı kek her zaman mükemmeldir. Umarım şimdi hazırladıklarım da bunlar kadar güzel olur. Un yine mi bitti? Eni yine mi bir şeyler pişiriyor? Ağzımın suyu aktı bile. Ay, ay çok sıcak. Ah, soğuk hadi. Hmm. Emma, ne yapıyorsun? Üzgün olduğumu söyleyemem. Göreceğiz bakalım. Çift taraflı bant al. Bantı düz bir zemine yapıştır. Üstündeki kağıdı çıkar ve üstüne un dolu kaseyi koy. Şimdi sıra eğlenceye geldi. Hey Emma, unu bana uzatır mısın? Hey, bu sıkışmış. Hareket ettiremiyorum. <laughs> Unlandın. <laughs> Mükemmel oldu. Un her yerine bulaştı. Un canavarı gibi görünüyorsun. Bir parça muffin yedim diye mi yani? Biri bu kıza peçete versin. Bu seni mutfağımdan uzak tutmaya yeter herhalde. Aşçılar ne kadar acımasızlar.